Aile dizisi son üç bölüme giriyor. Bu saatten sonra her şey alt üst olacak. Çünkü çok acı ve vahşet dolu kayıplar peş peşe gelecek. Adeta kanın vücutta durmadığı kayıplarla dolu videomuz sizlerle. Aslan ve Cihan kardeşliğini ortak yaralar sonucunda eskisi gibi sahalarda görmeyi zaten bekliyorduk. Fakat ikilinin çıkarttığı alevi izlemek diziye apayrı bir hava kattı. Kardeşler sayesinde İlyas Koruzade yolun sonuna geldi. Önümüzdeki bölümde muhakkak Arnavut diziye giriş yapacaktır. Birsen Altuntaş kaynaklı haberde diziye veda etmesi beklenen iki isim var. En büyük aday zaten geçmiş bölümlerde ölüm sinyali verilen Seher Soykan. Usta isim Emel Göksu'nun canlandırdığı Seher karakteri önümüzdeki bölümde hayatını kaybederek diziden ayrılacak. Soykanlar bir bir eksilecek ve bu eksilme sırası Seher'den sonra Leyla Soykan'ı işaret ediyor. Başarılı oyuncu Canan Ergüder tam da büyük final öncesi yirmi dokuzuncu bölümde diziye veda edecek. Leyla karakterinin de yurt dışına çıkarak geri kalan ömründe ailesinden uzak bir hayat sürme kararı vardı fakat bu gerçekleşmeyecek. Seher ve sonrasında Leyla gibi peş peşe ölümler aile sofrasından geriye pek bir şey bırakmayacak. Seher ve Leyla'nın ölüm haberini adeta felaket tellalı gibi verirken hızımdan hiçbir şey kaybetmek istemiyorum ve son olarak bir ölüm analizi daha yapmak istiyorum. Şahsen ufukta bir trajedi, büyük bir feda senaryosu görüyorum. Bir karakterin ailesi için, geride bıraktığı sevdikleri için kendi canını yok sayacağını ve hayatını ortaya koyarak ailesini kurtaracağını düşünüyorum. İşte zurnanın zırt dediği tam da bu anda okları size çeviriyorum ve soruyorum. Sizce izleyiciyi derinden sarsması beklenen bu fedakar ve aynı zamanda yaralayıcı ayrılık hangi karakterin üzerinden işlenir? Hangi karakter için bu denli dramatik bir son yazılır? Yönelttiğim soru için tahminlerinizi yorumlara beklerim. Son aile bölümleri ve analizleri için tekrar karşınızda olma dileğiyle.
Öyleyse gidenin de kalanın da gönlü hoş olsun.